Herkese selam gençler. Evet gençler, bugün sizlerle beraber bir açıklama videosu yapacağım. Kısa bir açıklama videosu olacak. on dakikalık bir açıklama videosu olacak. Gençler, en son yayınladığım short videosunu niye kaldırdım söyleyeyim gençler. Toprak onu yeniden baştan yapmış. Bir baştan oynatmış. Benim yaptığım edit farklıydı. Benim yaptığım edit farklıydı. Onun yaptığı edit farklı olduğu için gençler kaldırdım videoyu kanaldan. Yani ve gençler şu konuya da bir açıklık getireyim. Videoyu YouTube kanalıma da atacağım. Silinirse gençler, benim gizli bir kanalım var gençler. Ona gidin. Onda yayınlayacağım bu videoyu. Onu da yayınlayabilirim. Belki. Buna girersem onu gençler yayınlayabilirim yani. En son yayınladığım short videosunu sildim. Bu değil gençler. Bakan versus Titanlar diye bir editim vardı. Toprak onu yeniden yapılandırmış. Sesini değiştirmiş. Sesini değiştirmiş. Benden izin almadan kanalıma girebiliyor gençler. Ben niye o zaman onun kanalına giremeyeyim? Gmail'ime erişebiliyor gençler. Gidin kanalına ne yazıyorsanız yazın gençler. Yani bu çocuk benim der. Yani bu çocuk anlamıyor. Hiçbir şey anlamıyor bu çocuk. Bu çocuk hiçbir şey de anlamaz gençler. Ben size söyleyeyim. Bu video silinirse gençler tekrar çekeceğim. Bu sefer bu sefer gençler kanalımın ismini de yazayım gençler ya da direkt buradan göstereyim size gençler kanalı. Şu kanala gidin gençler. Bu kanalda yayınlayabilirim. Yani normalde bu kanala short videoları çekiyordum görmüş olduğunuz gibi. Ama gençler uzun video da çekmeye başladım. Profili bu gençler. Kevin Kevin on beş kırk beş yapı kapışmasındaki Kevin on beş kırk beş fotoğrafını aldım koydum. Ve gençler arka, arka planda böyle bir şey yaptım. Üstü resmini de ya-, ayarladım. Bu kanala gidersiniz gençler, şey yaparsınız.
Kanala gidip şey yaparsınız gençler, siz yazarsınız. Ay, abone olursunuz. Lütfen abone olun da bu kanalda yani yükselişe geçsin yani. Hiçbir videom görüntülenmiyor. En son video çektim. Herkese selam gençler. En son videoyu çektim gençler ve o bile izlenmemiş gençler. Ne olur gidip bir izleyin gençler videomu. Beğenmeseniz bile izleyin gençler ya. Bu kanalın da etkileşimi geçsin istiyorum. Neyse. Ya da gençler bu kanalda atabilirim direktmen. Toprakla ortak kanalımız bu bizim. Buna da atabilirim bir anda. En son çünkü bir video attım. Buna da atabilirim yani, bilmiyorum. Ve gençler şuna bir açıklık getirmek istiyorum. Toprak sabah sekizde Roblox hesabıma giriyor. Roblox'umu açıyor. Harcıyor. Size şöyle kanıtını da göstereyim. Yalan diyebilir. Bu videonun altına yalan diyebilir. Kendi hesabıyla Toprak Oyunda iki kanalıyla gelir. Yalan yazabilir gençler. Ben size göstereyim. Normalde Robux'um vardı gençler. Ve en son ben bu hesabın ismini Cihan King Y T yapmadım. Cihan King Turkish Herobrine'di ve gençler Toprak buna gitmiş, karakter satın almış. Karakter yapmış ve gençler şimdi Robux'umu göstereceğim. Gmail'ini falan değiştirdim. Şifresini değiştirdim. Roblox şifresini daha değiştirdim. Şimdi göreceğiniz karakteri. Titan İnsan Ben yerine bakın gençler. Şurada. Şu kaydı alayım. Görüyorsunuz değil mi? Tam şurada. Robux'un Robux'umu harcamış gençler ve Robux'um normalde bu kadar az değildi gençler. Ve ben kızdım. Gidin kanalına söyleyin gençler. Bu saatten sonra savaşsa savaş gençler. Savaşsa savaş. Hodri meydan gençler. Hodri meydan. Hadi bakalım.
Ve gençler diyor ki sonradan diyor ki ben bir şey yapmadım. M M iki Murder Mystery iki özel sunucu açtım ben gençler Roblox'ta. Bilgisayardan Robux verdim oraya. Robux verdim. Gittim M M iki sunucusu açtım. Özel sunucusu açtım Roblox'ta. Ve gençler gelmiş diyor ki o senden Robux alır eder. Yarın göreceğiz gençler. Yarın videosunu çekeceğim. Kanıt. Kanıt videosunu çekeceğim. Kanala atacağım gençler. Bakalım. Bu Robux bu şekilde duracak mı durmayacak mı? Hadi bakalım. Durmazsa diyeceğim gençler. Tamam. Durmazsa diyeceğim. Gmail'ini değiştirdim çünkü. Yeni Gmail açtım. Yeni Gmail hesabı açtım. Şifresini de biliyorum. Şifresini de biliyorum. Gmail'in şifresini de biliyorum. Ondan sonra Gmail şeyini de biliyorum gençler. Bu Roblox hesabımın şifresini de biliyorum. Yani bir anda atar mı atar tekrar girerim bir şekilde yani. Anahtarım bile var yani. Anahtar var. Şöyle göstereyim gençler size ayarlardan. Ay burada değil pardon. Daha fazla diyorum gençler buradan. Burada diyorum hesap bilgileri diyorum. Bakın gençler şimdi. Tıkladık gençler. Bir geçiş anahtarı eklendi. Anahtarı ekledim gençler. Ne olur ne olmaz diye. Anahtar ekledim. Bakalım bu, bu sefer gençler şey olacak mı? Hadi bakalım. O Robux'um gidecek mi bakalım. Giderse gençler diyeceğim tamam. Tamam diyeceğim. Harbi diyorum gençler. Tamam diyeceğim. Bir şey de demeyeceğim yani. Ve gençler bu hesabımın da G'ini değişeceğim. Bu zaten savaşsa savaş gençler. Kan dökülecekse dökülsün gençler. Ama ben karakter yapmışım zaten. İkinci karaktere ne gerek var gençler, tamam. Diye diyor olabilirsiniz şu anda. Çok fazla karakterim var. Niye şimdi iki karakter yetiyor diyorsun. Ben bunları zevke göre yaptım gençler bakın. Bir yere kadar zevke göre yaptım bakın.
Şu Cihan Pro'yu ne bileyim diğer karakterleri Bakon'u filan eklettim. Ne bileyim Korkunç Cihan'ı filan. Yani görüyorsunuz yani bazılarını toprak girdi yaptı. Bazılarını ben yaptım. Mesela Noel Cihan'ı yeniledim ne bileyim. Koko Cihan ekledim buraya. Sonra ne bileyim gençler. B J K yerine gençler şeyi ekledim. Kral Kristi Tosti Tanı Titan'ı yazan karakteri de değiştim, yeniledim. Ama gençler bu bana yani olmuyor. Yani ben zaten o kadar gitmişim, havalı bir karakter yapmışım burada, görüyorsunuz yani. Siz de görüyorsunuz yani burada. O kadar gitmişim, karakter yap, yapmışım zaten. Yetiyor. Bu karakter yetiyor. İkinci niye Robux'umu harcamaya çalışıyorsun? Ve gençler ben de dedim ki gençler ben o zaman senin hesabına gireyim, güzel güzel karakter yapayım gençler dedim. Hiçbir şey demedi gençler. Discord'umu da göstereyim gerekirse gençler. Yani ben bütün kanıtlarımı sizlere sunuyorum gençler yani. Ne diyeyim buna yani. Bu konuyu artık bir açıklama getireyim, bitireyim istiyorum. Bakın gençler şimdi. Bakın gençler. Toprak Robux'umu niye harcadın? Cevap ver. Abi M M iki var ya, bilerek yapmadım. Niye söyle, söyleyeyim, söyleyeyim. Zaten ikimize söy söyleyeyim. Niye söyleyeyim diyor yani. Niye harcadığımı söyleyeyim diyor gençler yani. Bakın burada. Değişmemiş. Niye söyleyeyim? Zaten ikimize kırk Robux alacağım. Ve senin de iki yüz. Benimki de iki yüz olacak. Ben de yazdım gençler sonra bakın.
Ben de senin Robux'unu harcayayım. Girme. Girme hesabıma. Girme hesabıma. Ben de senin Robux'unu harcayayım. Girmek istiyorum. Sonra yazdım, yazdı ki Toprak'ta gençler. Ben harcamadım. M M iki sunucusu açtın ya. O yüzden kendisi çekiyor. Yemin ederim yalan söylüyorsam öleyim. İstiyorsan ara B S oynayıp beş dakikalık demiş gençler. Sonra ben de dedim ki gireyim bakayım dedim. Keşke de sana vermeseydim. Ebeveyn kodu ne söyle. Karakter yapmışsın, kod geldi bana da. Yazdım kodu en son gençler bu saatte girdi Toprak. Ortak Gmail kullandığımız için çünkü bana mesajlar geliyor. Ben de denedim, dedim ki gel girmişken karakterini yapayım güzel olsun. Ben ebeveyn kodu yapmadım. Vallahi yemin ederim sana hemen kırk Robux alayım. Bekle tamam mı? Sana da kart açacağım yazdı. Bana bir daha karakter yapma. Hem yalan söylüyorsun. Yapmışsın. Ebeveyn kodu. Gmail'ini değiş, Gmail'ini değiştiremiyorum. Bir kere daha yaptın artık yeter yazdım. Tamam ben değiştiririm. Gmail'ini yaparım, sen bana söylersin. Sonra gençler ses kaydımı dinleyin gençler. Bir de yalan atıyorsun ya Toprak. Yani neden yaptım bunu? Ben kendi Gmail'imi yapacağım. Senin Gmail'lerine bağlamayacağım hiç. Dedim. Bir arasana bir şey diy- diyeceğim yazdı. Kapattım direkt suratına. Aradığı gibi kapattım suratına. Uyuyordum, kalktım. Kalktım bakayım dedim. Sinirim bozuldu yazdım.
Tamam tamam ben hallederim, bekle. Sana hemen kırk Robux alacağım, bekle.
Dedi. İkinci ses kaydını dinleyin gençler.
Yalan atıyorsam öleyim abi bak. Vallahi diyorum, yemin ederim. M M iki on, on Robux çekti. Bir de girmişken karakterini yapayım dedim. Titan T V bende kalmasın diye. Yani özür dilerim, tam bir de olmaz.
Dedi. Ben de gençler bunun üzerine Ben senin hesabına o zaman niye giremiyorum toprağım? Ha? Gireyim dediğimde hayır giremezsin. O benim hesabım diyorsun. Ama sen maşallah iki hesabıma da girebiliyorsun. Ben giremiyorum oysa ki. Niye acaba? Niye? Ben Gmail'ini değişmek istiyorum. O diğer hesabımın da Dream'li hesabımın da al bu avatarını yaptığın hesabın da mailini değiş, değişmek istiyorum. Ebeveyn kodu koymuşsun. Onun ebeveyn kodu ne? Söyle. Çünkü Gmail değişemiyorum. Onun mailini değişiyor, değişecektim o gün. Ebeveyn kodu yüzünden Gmail değiştiremiyorsunuz diyor yani. Mail adresini başka bir mail adresine bağlayamıyorsunuz diyor.
Dedim foto atsana bakayım yazdı. Ben de bunun üstüne ses kaydı gönderdim.
Bir de diyorsun ki bana ben girmedim hesabına diyorsun. Ben bir şey yapmadım diyorsun. Avatar'ı yapan kim o zaman? Tabii ki sen. Çünkü bana iki kere kod geldi. Çık gir yaptın. İki kere kod geldi bana. Ortak kullanıyoruz ya Gmail'i. Yani kod geldi. Diğer telefonumda da bakayım şimdi. Var mı hala, bekle. Ses kaydı açık. İki kere kod gelmiş. İki kere kod atmışsın sen. Ortak.
Dedim falan filan gençler, sonra hayır ben girdim. Girdim diye düzenledi. İlk başta o girmedim olacak gençler.
Ben Gmail'imi değişmek istiyorum ama değişemiyorum işte Toprak. Niye dersen, niye değişemiyorum? Niye değişemiyorum? Çünkü ebeveyn kodu var. Ebeveyn kodu var. Ebeveyni etkinleştirmişsiniz siz. Annenle
İşte falan filan dedim, etkinleştirmişsiniz dedim. Sonra yazdı ki ikinci, yav yemin ederim ki ebeveyn eklemedim valla. Ses kaydı falan gönderdim. Ses kayıtlarını gençler dinleteyim kısacasına.
Annene bir söylesene. Annem mi ekledi acaba ebeveyn? Ebeveyn şeyini annem mi etkinleştirir? Bir sorsan annene de. Ne olur.
Dedim. Sonra D S S kayıtlarını dinlememe gerekiyor, sorayım bekle. Annem yanlışlıkla yapmış. Hani o P C'si bozuk ya, o yüzden eklemiş diyor. Halbuki abi demiyor ki biz ekledik, sen zorlan diye ekledik demiyorlar da yalan söylüyor burada gençler yine. Hani o P C'si bozuk ya, o yüzden yazmış. Sonra ben ses kaydı gönderdim.
Ne yapmış annen? Söylesin. Lütfen söylesin. Lütfen. Lütfen. Söylesin.
Dedim halacığım ben Seda. Şimdi olayınız ne? Ne oldu bana anlat. Ben de bakıp yukarılardan bugün yazan yerden başla dedim. Bakmaya başla, dinle dedim. Yazanları oku dedim falan filan dedim. Sonra gençler bakıyorum dedi. Sonra ebeveyni, ebeveyn kaldırdım bir bak istersen. Oldu mu ebeveyn, kalktı mı? Sonra kalkmış mı yazdı. Ses kayıtlarını hiç dinlemeyeceğim. Kalkmış. Ben Gmail'i değişeceğim. Kimseye vermeyeceğim. Yazdım, tamam dedi. Değiş, değiştirdin mi? Değiştiriyorum. Sonra da diğerinkini de değiştireceğim. Ok yaz. Yaptın mı? Değiştirdin mi? Değişiyorum. Bekle. Sonra yardımcı olayım. Yapamadıysan değiştin mi? Eğer değiştiremediysen sana yemin ederim kırk, kırk Robux alacaktım ama sen yanlış olanı seçtin. Yazdı. Ben kendim alırım halbuki. Gençler. Sonra burada inşallah hesabın gider de gülürüm. Gülürüm. Sonra da bana Toprak benim hesabım çalındı deme. Başka hesapların da bende. Bitmedi. YouTube hesabın da bende. Elarkos da bende. Benim ana hesabım yani. Hangi? Hangi hesap güzel olsun diye dilliye.
Toprak şu videolarımı düzenlemeyi bırak. Allah'ını seviyorsan. Bırak. Zaten Robux'umu harcadın. Gmail'ini değiştirdim. Şifresini değiştirdim. Sonra Roblox şifresini değiştirdim kökten. Giremeyeceksin komple. Sadece ben girebileceğim hesabıma. Belki sana diğer hesabı verebilirim. Diğer hesaba girmene izin verebilirim. Diğer hesaba girmene izin verebilirim ama diğer hesabın şifresi Şifresi aynıydı. Toprak otuz dört noktaydı. Denerim bakarım. Ama şu videomun sesini, müziğini, görünüşünü değiştirme abi. Değişme. Niye değişiyorsun? Benden izin almadan. Kanal benim kanalım. Senin değil bak. Sinir ediyorum bak işte. Sinir ediyorum. Bu şekilde beni sinir ediyorsun.
Yazdım gençler. Sonra yazmış ki şimdi de gençler. Hangi hesap? Güzel olsun di diye yazmış. Bekleyin gençler. Yazıyorum. O hesaplarımı da sil. Sil. O hesaplarımı da sil. Sen de bana ait bir şey kalma kalmasın. Siliyorum, bekle. Sen de bana ait bir şey kalmasın. Ben kendi videolarımı yaparım. Hem ben senin, şimdi yazıyorum gençler, YouTube kana kanalına niye giremiyorum? Ben kendi videolarımı yaparım. Hem ben senin YouTube kanalına niye giremiyorum? Ses kaydı yolladı gençler şimdi. Dinleyeceksiniz. Açıyorum.
Bak abi bekle, sana bir şey diyeceğim. Ee, zaten sen, senin neden Robux'unu harcadım? Çünkü Robux'un eşit olsun diye, hem de kırk Robux alacağım ikimize. Sözüm olsun. Anladın? Yani şey, bir de şimdi yazmışsın YouTube kanalına giremiyorum. Bak ben girebiliyorum, sen nasıl giremiyorsun? Bekle.
Hem ben senin YouTube YouTube kanalına niye giremiyorum? Videodayım dedim gençler, bakın. Koy, koy oraya, ben şey yaparım. Videodayım hem. Dinleyin gençler siz de.
Sen beni bir arasana. Bak gözünün önünde sana nasıl alıyorum. Gel ara. Barışalım bitsin. Yoksa böyle yaparsak daha büyütmüş olacağız olayı. Tamam. Ama sakın ee, hesaplarını hiç kimseye verme. Tamam, onu da uyarım olsun. Hesaplarını, ay, hesaplarını aldın ya. Yani
Ben.
sana bağlı. Ama neyse, onu sen bilirsin. Yani nasıl istiyorsan. Ben de sana Toprak Oyunda alt dire ikiye verebilirim. Tabi istiyorsan. Ama yeter ki ara.
Gençler şimdi P C'ye geçeceğim. Videoyu burada bitiriyorum. Sağda ve solda çıkan videoları kaçırmayın. Ortada karikatürüm var. Karikatürüme tıklayarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi gençler bunun part ikisini çekeceğim. Full ses kaydı olacak. Sesli konuşma olacak. Bilgisayar üzerinden sesini fullleyeceğim. Konuşacağız. Videoda değilim diyeceğim falan filan. Videoda mısın filan derse yok derim. Yani videoda olduğumuzu filan Böyle tahmin etme şansı olursa hayır derim. Telefon kapalı derim gençler. Telefon kapalı ve gen duruyor derim. Kapalı duruyor derim ve hiç de derim ellemiyorum derim gençler. Arada bir ellerim, arada bir hareket yaparım. Kayıt durmasın diye, bitmesin diye gençler. Neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Hemen arıyorum. Hemen arıyorum. P C Den Den. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Allah'a emanetsiniz ve bay bay.